Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. on yedi yirmi üç Temmuz haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili boğalar, haftaya yeni ay enerjisiyle başlayacağız. on yedi Temmuz'da yirmi dört derece Yengeç burcunda yeni ay doğuyor. Bu yeni ay ile ilgili detaylı bir video hazırladım. Demet Baltacı YouTube kanalımda izleyebilirsiniz. Üçüncü evinizde doğacak yeni ay sizin için olumlu tesirler getiriyor. Her şeyden önce biraz daha yakın çevrenizde olup bitenlerle bu yeni ay enerjileriyle beraber daha fazla ilgilenebilirsiniz. Haber trafiği artabilir, iletişim güçlenebilir, seyahatler, yolculuklar daha fazla olabilir. Kardeşlerinizle ve aile üyeleriyle ilgili konular ya da komşularla ilgili kavramlar yeni ayda gündem yaratabilir. Gezegeniniz Venüs Aslan Burcu'nda ve hafta sonunda artık retroya başlayacağı için yavaşlıyor bu hafta itibariyle. İlginiz, alakanız özel yaşama, yaşadığınız mekanlara, ailevi konulara odaklanabilir. Bu hafta salı, çarşamba, perşembe akşamına kadar Ay da Aslan Burcu'ndan geçecek. Dolayısıyla haftanın çoğunluğunu evinizde, yuvanızda, ailevi konulara daha fazla yönlendirebilirsiniz. Gözden geçirilmesi gereken konularınız olabilir. Aile ilişkileriniz olabilir. Biraz size geçmişi hatırlatacak konu ve kavramlar da bu dönemde daha çok gündemde olabilir. Mars Başak Burcu'nda biliyorsunuz, enerjisel anlamda yaratıcılığınızın yükseldiği bir dönemdesiniz. Keyif aldığınız konularla da daha fazla ilgilenmek isteyebilirsiniz. Tatil planlarınız da olabilir. Çocuklarla ilgili aktiviteler, hobileriniz, yaratıcı çalışmalarınız, romantik konular Mars'ın geçişiyle beraber sizin için biraz daha öne çıkacak. Perşembe akşamından itibaren Ay Başak Burcu'na geçiyor. Özellikle Cuma günü, Cumartesi günü tüm bu alanlarda daha aktif olabilirsiniz. Bazı eğlenceli planlar da yapabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.